Bugün Minecraft'ta yüz gün boyunca çölde hayatta kalmaya çalışıyorum. Yetersiz kaynaklarla yüz gün hayatta kalmaya çalışacağım. Evet, şimdi öncelikle bu ıssız, kurak, hiçbir şey olmayan yerde amacımız odun bulmak. Şuradan çubuk toplayacağım şöyle. Çubuk önemli. En azından çubuklarımızı bu şekilde elde edebiliriz. Aa, çöl bulduk. Çok güzel. Evet, umarım bir crafting table veya şöyle hızlıca bir yatağımızı alalım da. Şu an bize crafting table çok lazım. Chest bulduk, güzel. dört tane buğday. Şu demir golemi kesmek istiyorum ama herhangi bir eşyamız yok. Biraz zor olacak gibi. Yani elimizde nasıl kesebiliriz ki? Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan biraz buğday toplayalım. Tamam, on dört tane samanımız oldu. Şimdi gel bakalım sen golem. Dur şu boşluğa gel gel. Gel bakalım nasılsın? Şimdi bunu yumrukla indireceğim arkadaşlar. Ve öldü. Sonunda. Çok güzel. üç tane demir geldi. Bunu da dikebiliyor muyuz? Dikemiyoruz. Golemin anısına dikelim diyecektim. Ama üç demirimiz var. Hala crafting table olmadığı için hiçbir işimize yaramayacak bu demir. Crafting table bulmamız gerekiyor. Şuraya girmedik sanırım. Belki vardır burada. Ama zannetmiyorum burada da crafting table olacağını. Şuraya hemen bir bakalım. Zümrüt var. Güzel. Alalım. Ekmek de var. Çok güzel. Bunları yeriz en azından. Crafting table'ımız olmadığı için samanları dönüştürsek bile ekmek yapamayacağız. Şuradaki saman balyalarını da toplayacağım. Tamamdır. Yolumuza devam edelim. Aa, piramit. Görmedim ben bunu. Dümdüz gidiyordum tepeye doğru. Piramit varmış burada. Tamam, şimdi güvenli bir şekilde bunun girişinden girmek istiyorum. Ama büyük bir sıkıntı var. Evet. Sanırım girişi kapalı. Buradan atlayacağım ya da şuradan girelim. Creeper! İki tane bir de. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Hayır. Ölmüş olabiliriz. Hayır. Oh. Ölüyorduk. Sanki yukarıda da bir tane creeper patladı ya. Şuradan lütfen creeper falan olmasın. Aa, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bakın arkadaşlar, altı boş buranın. Evet, ilk gecemiz oluyor. Şöyle bir uyumak istiyorum şurada hemen. Şöyle bir uyuyalım. Ve ilk günümüzü oyunda bitirdik. Şöyle bir tepe noktaya geldim arkadaşlar. Etrafa bakalım bir şeyler var mı diye. Şurada bir portal var. Portal var. Ben buradan geldim. Nasıl görmedim o portalı ya? Neyse, yanına doğru gidelim. Açlıktan ölüyorum bu arada. Koşacak şeyim yok. Evet, sandığı burada. Hadi bakalım ne çıktı? Patlama koruması dört. Çok güzel. Kırılmaz güç. Balta çok lazım olmayabilir. Koruma birli bir pantolon daha. Neden bu kadar pantolon var bilmiyorum. Patlama korumasını giyeceğim. Yani kırılmazlık çok bir işimize yaramaz. Oo, portalın ilerisinde de köy var. Çok güzel oldu bak. Hadi bakalım bir tane crafting table bulma umuduyla ve ilk ev boş. Burada yes, crafting table'ımızı bulduk sonunda. Şöyle artık yemeğimiz var. Biraz daha craftlayacağım. Tamam, altmış üç tane ekmeğimiz var. Aa, ileride bir köy daha var. Çok güzel. Hadi gidelim oraya da. Golem var. Golemi bu sefer hızlıca kesebiliriz arkadaşlar. Tamam, öncelikle şunları almak amacım. Kendimize çapa craftlayalım. Çapayla. Şu yemek ihtiyacımızı tamamen bir ortadan kaldırmak istiyorum çünkü. Şunları toplayacağım.
Tamamdır. Şimdi sırada golem var. Golemi de kesmek için yine şöyle yapacağım. Şimdi buradan hemen golemi kesmek için bir tane şöyle bir demir bir balta üretmek istiyorum. Tamam. Gel bakalım. İndireyim seni. Tamamdır. Çok güzel. Kaç demir çıktı senden? dört. Oo, çok süper. Aa, tam karşımızda şey var. Çöl piramidi var arkadaşlar. Oraya doğru gidelim hadi. Oo, bayağı bir karanlık. Umarım yaratık yoktur. Arkadaşlar bir tane kazma craftlayacağım. Vallahi şuradan var ya bir yaratık çıksa. Şöyle gidelim bakalım. Üstümü kapatacağım. Ölmek istemiyorum çünkü. Tamamdır. T N T'leri alırım birazdan. Oo, bu ne? Girdap. Tamam olur. Şöyle barut falan alacağım. Zümrüt alalım. İp alalım. Bayağı bir ip var. İp alalım. Güzel bak, golden apple var. Bu bizim işimize yarar. Tamam, kemikler alalım. Burada da kemik varmış. Tamam, ata gerek yok. Zaten atı nerede bulacağız? Bir tane daha girdap var. Yani istediğim şeyi bulamadım aslında. Loot'u. Şuradaki T N T'leri de hızlıca toplamak istiyorum. Şöyle. Şöyle çıkalım. Devam edelim bakalım yolumuza. Uzun bir yolculuktan sonra tekrardan merhaba. Oo, burada bir mağara varmış. Tam da mağaraya girmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Buraya girsem güzel olur. Bayağıdır geziyorum. Bulduğum lootlar, bir saniye şuraya atlayalım. Tamamdır. Pek bir loot bulamadım. Birkaç tane daha köy buldum. Bu mağaraya inelim bu arada. Şöyle bir demir setimizi çekmek istiyorum. Bir en azından göğüslüğümüz var. Mağaraya girerken korunuruz. O zaman maden yolculuğumuz başlasın.
Evet, uzun zamandır madendeydim ve sonunda madenden çıktım. Bayağı bir loot topladım, bayağı bir geliştim. Yer altında birkaç yer buldum. Birkaç tane spawner buldum ve bir de sınama odası buldum. Sınama odasında bayağı bir eşya buldum aslında. Güzel loot yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Şimdi sıradaysa tam bu noktaya evimizi dikmek kalıyor. Evet, neden tam bu nokta diyeceksiniz? Çünkü tam aşağımızda bir köy var ve benim aradığım bir konumda yer. Aslında baktığınız zaman zemin olarak çok güzel değil. Ama burayı düzleştireceğiz daha. Yapılacak çok işimiz var yani. Önce bir uyuyalım, ardından işe koyulacağız yarın. Evet, sonunda evimizi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere devasa bir evimiz var. Devasa bir piramidimiz var aslında. Piramit demek daha doğru olur. Şöyle gördüğünüz üzere kocaman bir gökyüzüne kadar uzanan bir piramit. Bunun içinde merak ediyorsanız şöyle göstereyim. Oo, evet, içerisi ana baba günü. <laughs> Merhaba, gel buraya. Oba. Tamam. Bunları temizleyip meşalelerle burayı doldurmam gerekiyor. Evet, içeriği de aydınlattım arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte buranın bir giriş kapısını yapmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir şuralardan alırsak. Mesela buraya nasıl bir kapı olabilir diye düşünüyorum. Yani çok da bir kapı canlanmadı aslında aklımda. Şöyle yapsak. Koysak. Bu Bunların tepesine meşale koysak şimdilik. Oo, tapınak gibi oldu aslında biraz. Biraz daha bir şeyler eklemek istiyorum. Şöyle bir şeyler atsak buralara. Buralara şöyle bir şeyler atsak. Nasıl durur? Bence gayet güzel durdu. Gerçekten güzel durdu. Peki şuralara şöyle bir şey yapsak. Kale gibi oldu şimdi de. Bence gayet güzel oldu ya. Hoşuma gitti benim. Tamamdır. Böyle kalsın. Bu arada burayı... Oo, gol... Oo, kaç tane golem basmış burayı? Golemler bastı. Ayrıyeten inanılmaz köylüler base'imi bastı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Köylüler köyünü terk etti. Bu arada size şuradaki köyü göstermedim arkadaşlar. Bakın tam aşağımızda köy var ve karşınızda Allah. Lan düştüm. <laughs> Şimdiki planımız arkadaşlar. Aslında evimizi yaptık. Yerleştik. Setimizi yaptık. Kasıldık. Her şeyimiz var. Bir tek eksiğimiz Nether'a gitmek kaldı gibi. Bence artık Nether'a uğrama zamanı da geldi. Onun için bize birazcık demir gerekiyor. Evet, buradan demirimizi aldım ve bize çakıl gerekiyor. Onun için kürek de alacağım yanıma. Çakıl ve lava pit gerekiyor bize. Lava pit'i buluruz aslında gezerek. Çünkü çöl biyomunda çok fazla lava pit çıkıyor diye biliyorum. Bu madende var mıdır ki çakıl ya? Aa var. Yes, çok güzel oldu. Tamam, şu çakılları toplayalım. Yes, tekte çıktı. Ve artık bir çakmak taşımız var. Gel bakalım deve. Bu şekilde lava pit arayacağız. Lavların hepsini obsidyen yapmak istemiyorum ama şöyle birazcık yapalım. Tamamdır. İlk obsidyenimizi aldık. Gayet güzel. Şimdi bunların hepsini kazalım. Hadi bakalım. Ve Nether portalımız hazır. Hadi bakalım. Nether'a giriyorum. Oo, evet. Nether'a geldik. Umarım ölmeyiz diyorum. Ve altımızda bir lav var. Artık Nether'a geldiğimize göre odun sıkıntımız da yok demektir. Bakın buradaki odunlar sayesinde artık odunumuz var. Bu da çok güzel oldu bizim için. Yani bu ne demek oluyor? Artık odun sıkıntımız yok. Oyundaki en zor şeye sahip olduk aslında şu an. Şimdi hedefimiz bastion bulmak ve kale bulmak. Bunların ikisi çok önemli şu an. Allah gel bakayım. Hop al bunu. Gel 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 gel. Allah sakin oluyoruz. Gel buraya, buraya gel. Neyse gaz uzaklaştı salmıştır bizi diye düşünüyorum. Yolumuza devam edelim. Bir dakika, Bastion'da mı var? Ha yok yok tamam. Yalnız ben ilk defa böyle büyük bir portal buluyorum Nether'da. Bu ne ya? Bu niye bu kadar büyük? Şöyle şu altınları alırsak ölmeden. Ölmek istemiyorum. Gerçekten korkuyorum şu an. Tamam. Kale bayağı büyük gibi. Ama buradan kaleye nasıl gideceğiz? Biraz blok kasacağım arkadaşlar. Mecburi. Evet. Birazcık blok kastım. Umarım oraya kadar gitmeye yeter. Yolumuzu çekelim bakalım. Buradan da atlarız herhalde.
Evet, yandan gelebileceklerini unuttum. Oo, oo çok sıkıntı. Hayır, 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 hayır. Git, git. Of, çok sıkıntı. Gel bakayım sen de, sen de gel. Gel, in artık. Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Adam dans et. Hayır. Ben artık. Ne çıktı? Hiçbir şey. Oo, orada bir blaze var. Nerede olabilir bunların base'leri? Oo, buradan şunları da toplayalım. Güzel. Bir sandık var. Güzel, bakalım. Oo, çok güzel oldu. Üç elmas. Çok güzel. Aa, bir tane daha sandık. Bir elmas artı eğer. Eğer'i de alalım. Ya sen şaka yapıyorsun. Ya ciddi misin? Blaze'ler burada mı? Hayır. Hayır, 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 hayır. Blaze'lerin base'i cidden burada mı? Arkadaşlar. Ya bir de spawner'ın yerine bak, şaka gibi ya. Lavların içinde. Hayır. Hayır. Oo, direkt Blaze Rod çıktı. Çok güzel. Tamam, bir dakika. Oo, sen ne alaka? Sen ne alaka? Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, git. Sen ne alaka? Of. Hayır. Abi. Yemek yemem lazım. Çıktı mı? Çıkmadı. At bakayım. Çıktı mı? beş. Çok güzel. Biraz indirmeye çalışacağım. Çıkmadım hiçbirinden. Çık. yedi. Yes. Gel buraya. Çık. Çık. Çıktı mı? dokuz olmuş. Çıktı mı? Çıkmadı. Çıktı çıktı çıktı. Gördüm, çıktı. Kaç? on bir tane. Yeter de artar bile bu bize. Arkadaşlar bakın karşıda ne buldum sonunda. Şöyle atlasak ölmeyiz herhalde ya. Sessizce şöyle toplayalım şunlar bizi görmeden. Tamamdır. Tüm altınları aldık. on sekiz tane altınımız oldu. Hemen şöyle bir crafting table craftlayacağım. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Hemen bir kendime bir bot çekeyim. Elmas botumuza veda etmek zorundayız. Yoksa bunlar bizi yer. Gel gel. Sana hediyem var. Dur şöyle yapalım da. Al bakayım. Arkadaşın da gelsin. Gel. Şuraya atla atla atla. Sen de atla. Hah. Tamam. Bana Ender Pearl çıkartın şimdi. Ne verdiniz? Bunlar ne ya? Deri meri. Yes. Son iki tane daha atla. Tamam. Tamamdır be. on dört tane yeterli olur arkadaşlar umarım. Bunlardan tekne yapılmıyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Büyük sıkıntı. Umarım ölmeden keseriz. Hadi lütfen çık. Çıkmadı. Sen gel. Sen de gel. Gel sen de.
Sen de gel. Sen de gel. Yes! İkisinden de çıktı. Süper. Tamamdır. İşimiz bitmiştir. on altı tane oldu. Artık dönelim. Yeterli bence. Portalımızı yapalım. yirmi dokuz tane obsidyen ne? Şu obsidyene bir bakın. Şöyle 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 şöyle. Hadi bakalım go. Oo, mağara ne alaka? Mağaradan çıktık şaka gibi. Neyse yukarı doğru yardıralım bakalım. Aa, sonunda çıktık. Bura nere? Kesin çok uzaktayız ya. Aa, sonunda bulduk evi. Şu, evet, bu köy bizim köy. Tamam. Ay be. Of, piramit de çok iyi duruyor arkadaşlar. Gerçekten yani mükemmel duruyor. Şöyle piramidi görüyorsunuz. Buradan da girersek evimize. Loot koyacak yerimiz yok. Yani bize sandık gerekiyor ama bunlardan sandık yapılıyordu diye biliyorum. Yani sonunda sandık sıkıntımız bitti diyebiliriz. Tamam, artık sandık sorunumuz kalmadı. Sandıkları da nereye koyacağım? Şöyle koyacağım. Bam bam. Bam bam. Şimdi buraya topladığımız lootları şöyle bir atmak istiyorum. Bayağı bir bir şey topladık. Tamamdır. Büyü masamızı yaptık. Ama bunun için ne gerekiyor şimdi? Kitaplık da gerekiyor. Kitaplık da yapacağız. Kitaplıkları da hızlıca toplayalım hemen. Evet. Şimdilik bu kadarcık yapabildim. Ama bu bizi idare eder diye düşünüyorum. Umarım yani. Evet. Bir uyuyalım. Yarın ufak bir maden yolculuğumuz olacak. Çünkü bize lapis lazım büyü basabilmemiz için. Onun için bir ufak bir maden yolculuğu yapacağız sizlerle birlikte. Hop, lapis ararken elmas bulduk. <laughs> Bir tane mi? Yapma ya. Aa, bir, bir elmas daha. Bunu da alalım. Oo, bunda bayağı var gibi. Evet, çok güzel. Oo, süper. Şunları da toplayalım bakalım. bir, iki, bu da üç. Tamam, on tane elmasımız oldu. Lapis ararken lapis dışında her şeyi bulduk. Şurada da mı elmas var? Oha, yok artık. Oo, bu bayağı dolu. bir, iki, üç, dört, beş. Lava düşmedi. Şurada da mı vardı? beş, altı, yedi. Elmas zengini olduk. Gerçekten elmas zengini olduk. Yok artık. Ben hayatımda bu kadar... Oha! Ne verimli bereketli bir yermiş. Şuralara... Aa, lapis. Yes, sonunda. Şurada bir yerde iskelet sesi geliyor. Açlığımı doyurayım. Oh! Hayır! Kazma gitti. Allah'tan elmasımız var. <laughs> Korkudan kazmayı attım. Of. Neyse, Allah'tan elmasımız vardı bak. Lapisimizi aldık. Kaç lapisimiz oldu? yirmi sekiz tane. Tamam, lapislerimizi aldık. Setimiz var. Seti yenileyebiliriz aslında, kaskı falan. Şöyle bir gidelim bakalım ne büyüler vereceksin bize. Koruma bir. Şimdi bunu mu basmak mantıklı, bunu mu basmak mantıklı? Deneyeyim mi şansımı? Deneyeceğim bakalım ne çıktı. Koruma bir çıktı. Şuna bas. Koruma bir basalım. Buna koruma bir basalım. Tamam, aslında güçlüyüz. Kötü değil yani. Hepsinde koruma var sonuç olarak. Kılıca ne gelecek? Kırılmazlık, keskinlik. Keskinlik basalım bak. Verimlilik basalım buna da. Evet. Her şeyimizi tamamladık.
Setimizi büyüledik, kazmamızı büyüledik, kılıcımızı büyüledik. Şimdi ise son bir görevimiz kalıyor. O da End'e gidip oyunu bitirmek. Öncelikle End yolculuğuna hazırlanmak istiyorum. Şöyle bir lootumuza bakalım. on bir tane blaze çubuğu, on altı tane ender incisi ve son olarak da oklarımız. Tabii oku kullanabilmek için öncelikle bir yay craftlamamız gerekiyor. Şöyle hemen bir yeni bir yay craftlayalım. Buna büyü basacağım. Bakalım ne büyüler çıkacak. Şimdi buradan bunu alalım ve atalım bakalım. Kırılmazlık güç. Şimdi şuradan güç bir basalım ve güç bir geldi. Tamam. Evet, şu anda tüm malzemelerimiz hazır durumda. İsterseniz end hazırlıklarına başlayıp iksirlerimizi craftlayıp end yolculuğuna başlayalım. Ve evet arkadaşlar, End'e sonunda geldik. Umarım ölmeden hop, ne yapıyorsun ejderha, dur bakayım bir. Şöyle yapsak. Şu birinci ok gitmedi. Önce küçük kuleleri indireceğim. Tamam, bir tane patlattık. Şu da gitse güzel olur. Tamam, bu da gitti. Burayı vuralım. Tamam. Şimdi burayı şöyle yaptık. Oo tamam. Okey, burayı patlattık. Şimdi buradan diğer kuleleri de patlatırız aslında. Tamam, şunu patlattık. Şunu atalım bakalım. O da patladı. Çok güzel. İki tane kaldı. Kapalılar kaldı sadece. Şuradan da onu kırdık. Çok güzel. Oba tamam. Hayır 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 hayır. Bana vuracak Dragon ha. Evet, son yerimizi de indirdik. Şimdi gel bakalım sen. Seni bir şöyle oklamak istiyorum ben. Gelir misin şuraya doğru? Hop şu bir, şu iki, hop şu üç, hop şu dört. İnmeden önce biraz vuralım. Evet, iniyor. Tamam, şuraya geçelim, biz yerimizi alalım. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Tamam, bir tane daha vurduk. Süper. Tamam, bir daha vurduk. Tamam, çok güzel vurduk. Gel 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 gel. Bayağı bir vurduk inmeden önce. Oo, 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 oo. Ölüyorduk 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 ölüyorduk. Sakin. Bunun yanına yaklaşamayacağız bu sefer çünkü her yeri şey yapmış. Hayır ya, böyle yemiyordu bu. Kalkmasını bekleyeceğiz mecbur. Süper. Hadi. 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 Buraya gel. Öldüreceğim seni. Kalkma.
Kalkma lütfen, kalkma. Hadi bir vuruş. Son. Yes. Yes. Arkadaşlar Ender Dragon'u öldürdük. Yes. Hadi bakalım. X P puanlarımızı alalım. Of, çok güzel ya. Abi şu oyundaki şu oyunu bitirdikten sonraki şu X P puanlarına bayılıyorum. Arkadaşlar sonunda Ender Dragon'u öldürdük ve oyunu bitirdik. Yumurtası da burada. Yumurtasını da alalım bari, evimize dikeriz. Hadi bakalım. Yumurtayı da alalım. Geri dönüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Çölde, kurak topraklarda yüz gün hayatta kalmak oldukça zordu. Peki insanlığın bittiği bir dünyada, sadece zombilerin hüküm sürdüğü bir dünyada yüz gün hayatta kalabilecek miyim?